Evet çocuklar, yüzde problemlerine devam ediyoruz. Bir tık farklı bir soruyla bakalım. Problemlere devam edelim. Neymiş sorumuz? Bir çiftlikte 650 tane kaz ve bu kaz sayısının %30'u kadar tavuk vardır. Bu tavukların ayak sayılarının %20'si kaçtır? %20'si kaçtır? Peki tavuklarda kaç ayak olur?
2.
2. Topal değilse 2 değil mi?
Evet.
Sağlam ayaklı. Peki ayak sayısını bulmadan önce biz tavukları nasıl bulacağız? Bize verilen ne? Kazların sayısı kaç tane? 650 tane kaz var. Bunların yüzde kaçı tavukmuş?
30.
%30'u çok güzel. Nasıl yaptım? 30 bölü 100. Şimdi bir tane pratik bir yöntem söylüyorum. Daha önceden hatırladık, söyledik. Neydi o? Eğer çocuklar buradaki sayım bütünü iki tane sıfır var ise, birler ve onlar basamağı sıfır ise o iki sıfırı silmem sayıyı 100'e bölmem demekti. Ama burada olduğu gibi bir sıfır var ise kolaylık olsun diye pay ile çarptım. Yani önce çarptım, sonra böldüm. Peki fark eder mi? Etmez tabii ki. 650 ile 30'u çarpıyorum ve 100'e bölüyorum. Haydi çarpalım. Bunun için sıfırları cebime aldım.
190.
65 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 5, 15, elde var 1. 3 kere 6, 18, 1 elde 19. Şimdi cebimdeki iki sıfırı çıkardım. Ve sonucu bana hemen Emirhan söylüyor. Kaç oldu?
19.500.
19.500. 19.500 Emirhan, devam edelim. 100'e bölmek demek ne demek?
Hocam 19.500.
İki tane sıfırı silmek demek. Yani 195 tane ne varmış?
Tavuk.
Tavuk varmış. Peki bu tavukların ayak sayısını nasıl bulacak?
2 ile çarparak. 2 ile çarpacağız.
Harika. 195'i 2 ile çarpıyoruz. Güzel. Söyle. 2 kere 5. 10. Acele etme. 1 elde. 2 kere 9.
18.
18. Bir daha. 19. Bir elde. 2 kere 1 2.
290.
390. Bu ne bu sayı?
390.
Ayak sayısı. Tavukların ayak sayısı. Peki soru bitti mi?
Hayır.
Bu ayak sayılarının %20'si. Bunu nasıl bulacağım Hilal?
20 ile bölerek.
390 tane ayak vardı. Bunun %20'si diyor. Pratik bir yöntemim vardı. Neydi o? Bu kez çocuklar burada ifade etmediğim yöntemi burada anlatıyorum. Nedir o? Verilen bir sayının birler basamağı 0 ise sıfırı sildiğim zaman, yani 390 sayısının sıfırını sildim. 39 sayısını elde ettim. 39 sayısı kaça eşit? %10'a eşit. Peki ben %20'yi nasıl bulurum? 39'da 2'yi çarparak 2 kere 9 18, 1 elde, 2 kere 3 6, 78 derim. Bunun nesi? %20'si. Bakın bu çok kolay. Yani bunu yapabilmek için hiç işlem yapmamıza gerek yok. Aklımızdan hemen sıfırını siliyoruz, %10. Eğer 20'sini istiyorsa 2 ile çarp, 30 diyorsa 3 ile çarp, 40 diyorsa 4 ile çarp. Bu şekilde devam edebilirim. Ama ben bu yöntemi çok iyi anlayamadım hocam diyene bir kez daha tekrar ediyorum. Çarpılan sayının birler basamağında bir sıfır varsa pay ile çarpıyorum. 390 ile 2'yi çarptım. 2 kere 9, 18. Bir elde. 2 kere 3, 6. Bir de elde 7. Şu iki sıfırı da sonradan ekledim. Ve 100'e böldüm. 100'e bölmek ne demekti?
Hocam 2 0 atmak.
Sıfırları attım. Ne oldu? 78. %20'si 78 demekmiş ve zilimiz çaldı.